Herkese merhaba, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere son zamanlarda kullandığım favori ürünlerimden bahsedeceğim. Hepsini çok severek kullanıyorum. Hadi başlayalım. Bırak ciltten başlayayım, sonra saç, makyaj diye gideriz. İlk cilt ürünlerimi şöyle önüme aldım. Sonrasında anlatmaya başlayacağım. Şimdi ilk olarak ben bu Claderm'in sıkılaştırıcı maskesine bayılıyorum. E, hatta ben bunu şöyle kullanıyorum. Yüzüme sürüp beklettiğim de oluyor. Bazen de böyle peeling gibi yapıp yıkıyorum direkt. E, mükemmel bir ürün. Bence benim cilt tonumu eşitledi. Çok uygun fiyatlı bir ürün. Cilt tonumu eşitledi, pürüzsüzleştirdi, gözeneklerimi sıkılaştırdı. Yani bakmanızı tavsiye ettiğim bir ürün. İçeriği de güzel. Ürünün şeyi değişmiş ama. Size de göstermiştim geçen vlogda. Ürünlerin kapları değişmiş. Sanırım böyle artık bulamayabilirsiniz ama e, tüp şeklinde, yani şu şekilde sokmuşlar. E, o şekilde bakabilirsiniz. Cildimi çok güzel pürüzsüzleştirdi. Herhangi bir hassasiyet yaratmadı. Bunu ben haftada bir maske şeklinde kullanıyorum. iki üç kere de böyle peeling şeklinde sürüp yıkıyorum. E, gerçekten çok memnunum. İkinci olarak cilt ürünü olarak Mia Clinica'nın bu C vitamini serumundan bahsedeceğim. Benim cilt tonum hiç eşit değil. Bazı yerleri kırmızı, bazı yerleri böyle şey, hani hepimizin olur ya bazı yerde kızarıklıklar, işte pütürlenmeler vesaire olur. Bu serumu düzenli kullanmaya başladıktan sonra cilt tonu eşitsizliğim neredeyse yok denecek kadar azaldı. E, fiyat performans açısından da çok beğendiğim bir ürün. Diğer ürünlerini de kullanıyorum. Hatta hyaluronik asitini de çok severek kullanıyorum. Bunu da çok severek kullanıyorum. Hatta bunu makyaj altına da kullanıyorum. Cildimi pürüzsüzleştiriyor, cilt tonumu eşitliyor ve makyaj altına da bence çok güzel bir baz oluyor. Hyaluronik asit de, e, bu arada hyaluronik asit olanını da makyaj altına kullanabilirsiniz. Benim şu an o bittiği için bunu kullanıyorum. Hatta bundan bir tane de yedekledim, yani o kadar memnunum. Sabah akşam kullanıyorum çoğu zaman bu arada. Hani sadece bir kere sürüp çıkmıyorum. Mesela bazen makyaj altına sürüyorum ya, yüzümü yıkıyorum. E, serum da gitmiş oluyor. Makyajımı temizledikten sonra tekrar geçiyorum. Çok başarılı bulduğum bir ürün. Bu Skin Food'un ben Black Sugar maskesini almıştım. Hatta bakın yani gerçekten yedim bunu. Kokusu çok güzel. Böyle benim cildimin şuralarında herkesin oluyor. Burnum özellikle. Böyle pütür pütür oluyor. Siyah noktalar oluyor. Hani bazen böyle cildin kurur, pıtır pıtır olur ya. Ona o kadar iyi geliyor ki bunu da bitirdim, bir tane daha sipariş vereceğim. Hatta ben şeyde bakıyorum şimdi bunun e, yumurta maskesi de var. Onu da alacağım galiba. Çünkü bunu çok sevdiğime göre onu da severim diye düşündüm. Bunu da e, bu da maske şeklinde yapabiliyorsunuz. Ben bunu duştan sonra yapıyorum. Özellikle duştan sonra yaptığınız zaman cildiniz gerçekten bebek gibi oluyor. O pütürlerin vesaire hepsi gidiyor. Şişesi de bayağı bereketli aslında. Bayağı da ürün gidiyor. Yani bunu alın, altı ay falan kullanırsınız. Ben çok severek kullanıyorum bunu da. Makyajı sürekli benim gibi yapıyorsanız cildinize gerçekten bakmanız gerekiyor. Yoksa işte pütürlenmeler, siyah noktalar vesaire peşi sıra geliyor yani. <laughs> Saça geçiyorum. Saçta üç tane ürünüm var. Çok severek kullandığım, sırasıyla gideceğim. Bunu ben size diğer favorilerimde de anlatmıştım. Bu Okay'ın keratin maskesi. Bu Aşırı bereketli bir ürün. Yani kocaman bir şişede geliyor zaten. Öyle hemen bitiremiyorsunuz. Ben nasıl kullanıyorum? Bazen duştan önce saçıma sürüp bekletiyorum. Öyle duşa giriyorum. Ya da eğer çok güzel nemliyse saçım, e, duşta saç uçlarıma yapıyorum. Haftada bir. Ama bazen haftada iki yaptığımda oluyor. Hatta şu sıra ben haftada iki yapıyorum. Çünkü ben saçlarımı e, şey yaptırdım. Ombre yaptırdım ve o sırada benim saçlarım inanılmaz yıprandı. Yani uçları falan aşırı yıprandı. Bu çok güzel toparlıyor. Saçınızı çok kolay taramanızı sağlıyor. Zaten ilk kullanımdan itibaren hissediyorsunuz o yumuşaklığı, işte saçınızdaki o tülermelerin gittiğini vesaire. Ürünün yorumlarını da okuyun Trendyol'dan. Dördüncü, beşinci kutum olabilir. Aşırı memnunum ve uygun fiyatlı diğer hani maskelere göre çok da severek kullanıyorum. Birincisi bu. İkincisi bu No on altının yüz, saç ve vücutta kullanabildiğiniz bir yağı, vücut yağı. Duştan sonra sürüyorum vücuduma. Bazen yüzüme de sürüyorum. Gece altına bile sürdüğüm oluyor ama çok az sürüyorum ki yağlanma falan yapmasın. Saçlarımın uçlarına sürüyorum yumuşasın diye. Bir kokusu var ki inanamazsınız. Yani kokusunun güzelliğine inanamazsınız. Ve vücutta bıraktığı o yumuşak etkiyi de çok seviyorum. Saçlarımın uçlarını da çok güzel yumuşatıyor. Buna da bakabilirsiniz. Çok severek kullanıyorum bunu da. Saç olarak son ürünüme geldim. Ee, bu markanın nasıl okunduğunu bilmiyorum ama herhalde Ç H I diye okunuyordu ya da Çiğ diye okunabilir. Ee, benim saç uçlarım son zamanlarda az önce söylediğim gibi böyle yani aşırı kırıldı ve aşırı kurudu. Yani saçımı kurutuyorum, uçlar topak topak oluyor, ekstra kuru olduğu için de böyle bir ürün arayışına girmiştim. Bu ürünü buldum. Bana bunu marka yollamıştı galiba ama böyle bir ihtiyacım olduktan sonra daha sık kullanmaya başladım açıkçası. Saçımın bunu sürdükten sonraki yumuşaklığına inanamazsınız. Yani bu saç işlem görmemiş dersiniz. O kadar söyleyeyim yani. Bunu sürdükten sonra saçıma dokunsanız saçın asla işlem görmemiş, yumuşacık dersin. Aşırı memnun kaldım ama aşırı geç keşfettiğim bir ürün oldu. Kokusu muhteşem bir kokusu var. Ama ben elime çok fazla almıyorum. Yani bir damla falan alıyorum. Çok az. Bir fındık, fındık demez ne, ne? Bir nohut tanesi kadar falan alıp uçlarına sürüyorum. Kuruyken de sürüyorum, ıslakken de sürüyorum açıkçası. Ee, çok memnunum bundan da. Gelelim benim makyajda kurtarıcım olan birkaç ürüne. Öncelikle şu üründen çok özür dilemek istiyorum. Beaulis'in Loaded maskarası. Ben bunu ilk denediğimde, geçen videoda da bahsetmiştim size. Gerçekten bu üründen nefret ettim. Yani dedim bu benim kirpiklerime asla olmaz. Yapıştırdı falan gibi hissettim. Ama birkaç kullanımdan sonra yani bu maskaradan vazgeçemiyorum. Bir kere sürmeniz yeterli oluyor. Şöyle bir fırçası var. Bir katta bile kirpiklerinizi çok güzel kavruyor bir kere. Şunu da süreyim. Ayıp olmasın.
Tek bir katta bile kirpiklerinizi aşırı güzel belirginleştiriyor. Maskarada çok dikkat ettiğim bir özelliktir. Böyle pütür pütür aşağı dökülüyorsa ve özellikle maske kullandığımız zamanlarda böyle dökülme yapıyor ya. Onu yapmıyor, yapmıyor bu maskara. Yıldızımız çok uzun zaman sonra barıştı. Bir kere daha deneyeyim dedim. Yani maskara herhalde o sırada oturmuş oldu. Maskaraların birazcık oturması gerekiyor. Bence maskarayı ben mesela genelde maskaraları ilk kullandığım zaman sevmem. Çoğu maskarayı. Çok nadirdir yani böyle ilk kullanımda sevdiğim maskara. Bunu da ilk kullanımda hiç sevmemiştim ama sonradan bayıldım yani. Sürekli çantamda şu an. Gelelim ikinci ürüne. Yani bu kadar uygun fiyatlı olup bu kadar iyi bir performans veren bir allık daha ben daha önce krem allıkta özellikle hiç görmemiştim. Pastelin bu cream blushlarından. Bendeki kırk iki numarası. Diğer numaraları da var. Özellikle şu an kırmızı olanının da gözüm var. Onu da alacağım. Ben bunu aldığımda on altı liraya falan almıştım. Şu an yirmi sekiz lira olmuş. Hala çok uygun fiyatlı. Rengini şöyle göstereyim size. O kadar güzel bir allık ki yanağında da şu an o var. Şöyle görebilirsiniz. Göz kapaklarımın üstüne bile sürüyorum. Yapısı çok güzel, dağıtımı çok başarılı. Yani parmağınızı alıp pıt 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 yaptığınızda ürün dağılıyor zaten. Ama gün boyu da yanaklarınızda kalıyor ve asla uçmuyor. Yani bayıldım, bayıldım bu ürüne. Diğer renklerine de bakabilirsiniz. Sıradaki ürün bir highlighter olacak. Alix Avien'in Nude Highlighter'ı. Şöyle göstereyim. Ay açamadım. Çok güzel bir rengi var. Şu an zaten... Ha, bu arada kullandığım krem allık, maskara zaten yüzümde var. Hepsi bu da yüzümde. Ben highlighter'da neye dikkat ediyorum biliyor musunuz? Böyle sürersiniz pat diye ürün yapışır ya yüzünüze, böyle topak topak kalır ama parlar aynı zamanda, ama böyle pudra bir görüntüdür ama o. Yani orada bir ürün olduğu belli olur. Bu öyle değil. Sanki sizin kendi yansımanız gibi yansıtıyor. Bakın. Şöyle durayım. Aşırı beğendim. Aşırı beğendim ve bunu herhalde bitiremezsiniz. Çok uzun süre kullanacağınız bir ürün. Fiyatı birazcık baktım pahalı ama e, dediğim gibi toz ürünü olduğu için uzun süre kullanabilirsiniz. Bence highlighter'a da böyle bir yatırım yapılabilir diye düşünüyorum. E, aşırı tavsiye ettiğim ürünlerden bir tanesi de bu. Geliyorum son ürüne. Şimdi diyorum ya cilt makyajı işte yüzünüzde çok iyi durmalı. Hep anlatıyorum işte cildinize işte bakım yapın vesaire vesaire. Onları geçtiniz, bakımınızı yaptınız. Ama yine de yüzünüzde fondöten vesaire iyi durmuyor diyelim ki. Ya fırça hatanız vardır ya süngeri doğru kullanmıyorsunuzdur. Tamam, bunu bir cepte bunlar. Fırça, fırçayı da öneririm daha sonraki videolarımda ama şu anda ben son zaman neredeyse bir iki senedir yani elimden yani her fondöten sürdüğümde bununla yapmak istiyorum. Çünkü hem cildimde pütür pütür durmuyor. Bence süngerle kullandığınız zaman zaten pütür pütür olmayı bir tık daha azaltıyorsunuz. Bu Sebile'nin Softfly süngerleri.
O kadar başarılı ki alın bir sene kullanın. Her videomda, her makyajımda kullandığım bir ürün. Ee, cildimi pütür pütür bu fondöteni çok güzel dağıtıyor zaten. Pıtır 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 böyle yapıyorsunuz ya, aşırı güzel dağıtıyor. Dediğim gibi eğer cildiniz pütür pütür gözüküyorsa ya süngerinizde hata vardır, ya fırçanızda ya da uygulama hatası vardır. Üçünden biri. Eğer cildinize iyi bakıyorsanız tabii bunu cepte tutuyorum. Ee, gözünüz kapalı alabileceğiniz bir sünger, uzun süre alıp uzun süre kullanabileceğiniz bir sünger. Ee, bakmanızı tavsiye ediyorum. <laughs> Yumuşacık zaten kullan. Hani dokunduğunuz an hissediyorsunuz yumuş yumuş bir şey, bakın. Ürün elimde kayboluyor. Bir tane daha sünger var. Aradaki farkı anlatmak için gösteriyorum size. Bir saniye. Bu da başka bir sünger, tamam mı? Bak şimdi. Bir bu süngere bak. Bir de buna bak. Bak nasıl yumuşak görüyorum. Bunu parmağımla zor ittiriyorum da yumuşuyor. Bunun ne markası bilmiyorum. Herhalde öyle bir yerden almışımdır. Ya bunu yüzünüzde ürünün dağılması bununla hiç yani mümkün bir şey değil. Lap diye oturur yüzünüze ama bu o kadar güzel dağıtıyor ki. Yani gözünüz kapalı alıp senelerce de kullanabileceğiniz bir ürün. Onu demek istiyorum uzun lafın kısası. Bu da e, benim favorilerimden bir tanesi. Benim favorilerim bu şekildeydi. Videonun sonuna da gelmiş olduk. Bu arada ben aslında o kadar yorgunum ki dediğim gibi size diğer videolarda da bahsetmiştim. Odaların yerini değiştiriyorum. Aşağıya giyinme odası yapılıyor. Aş- aşağıyı görseniz şu an inanamazsınız. Yani o kadar korkunç bir durumda ki şu an mesela bunu bitirip aşağı inip aşağıyı toplayacağım. Ve de o sırada belki de size e, vlog da çekmiş olurum. Ee, öyle yani. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Tabii eğer beğendiyseniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.